Herkese arkadaşlar, ben Altuğ. Yakında değişik bir Minecraft çekeceğimi söylemiştim. Ee, bakın ben şimdi öncelikle böyle bir ev yaptım. Sol ekrana bakın. Şöyle güzel bir ev yaptım. Üstüne tuğla falan koydum. İçine gireyim. Bakın e, burada eşyalarımız falan var. Yatak falan var. Ama bir tane gizli geçitli yer yaptım ben. Bakın buraya bir tane kum koydum. Kimse fark etmiyor tabii. Kumu kırıyorum. Aşağıya iniyorum. Burada öbür eşyalarım var. Demirlerim, lapis, redix'im, altın, kömür falan. Evet öyle arkada eşyalarımız var. Bu evi yapmanızı tavsiye ederim. Bir de kardeşimin yaptığı evi göstereyim size. Tabii o daha çok güzel ev yapamıyor. Biraz küçük. Bakın girmiş. Aa, çok güzel. Biraz burası ne? Sandığa bakalım. Aa. <laughs> Evet. Aa, bunda demir şey var. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Yarın bir daha video çekeceğim.
Evet.
Ve cumartesi ve pazarları video çekmiyorum. Bunu size hatırlatmak istedim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.